Merhaba arkadaşlar. Bugün Ülkü Hanım göbek piercingini yapacağız. Heyecan var mı Ülkü?
Evet.
Korkma be. Çok acımıyor. Şimdi makasla tutuyorum, tamam mı? Şu elini biraz böyle. Ülkü memleket neresiydi bu arada?
Sakin ol. Mersin.
Bitti. Bu kadardı. Nasıl, acıyor muymuş?
Acıyor ya. Acıyor mu?
Sen ayağındaki dövmeye nasıl dayandın?
Acıdı kanka. Ben ona durduk da zaten yaptım. Durdura durdura.
Hop, bitti. Topuk kaldı sadece, tamam mı?
Tamam.
Kansızlığın var mı bu arada Ülkü?
Var. Bir tiroid hastasıyım ben. Hı hı.
Ülkü hemen kanattı.
Çok şeker oldu.
Anemi hastalarımın böyle hemen kanama olur. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.